Sana söylüyorum.
Devam.
Biz niye her şeyi böyle yayında konuşuyoruz ya?
Nope.
Abi, abi.
Nope.
Nasıl vurmadı lan?
AK var, AK var.
Ben onu havada yakalarım. Siz devam edin. Atma bacı Atma. Ananı At. Lan atma lan. Bende o, bende. Göğsümde yumuşatacağım. Bende o, bende.
Korkumdan öleceğim şimdi, bana güveniyorsunuz çünkü.
Nope.
Ya sen ne biçim insansın? Hani bile şerefsizlik olur mu yani?
Dur smoke atayım, bekle, smoke attım. Dön arkana.
Mid var, mid tap mid sağ tap mid sağ.
Kan şorta sıksana. Sen şorta sık.
Ben seni bıraktım bak, sakın
Kan ben burada. Yo yo ben düşmem.
Obo,
Kan adam çok kötü vurdu.
Size şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu biliyoruz, tamam mı? Artık herhalde korkma morkma bilmem ne falan filan atlattık onları.
Tamam.
Tamam, yer nerede? Yemin ediyorum altıma işeyeceğim.
Gel ses git.
Yukarıdayım, yardım edin, yukarıdayım, yukarıdayım.
Artık herhalde.
Burası boş.
Ben birden rotate diyorum.
Abi A'ya gidiyor bunlar bence. Anın varmış adam.
Atın üstüne atlayayım mı?
Atla. Oy.
Olmuyormuş öyle bir şey.
Abi. Yine hayatına şöyle girsem ne yapabilirsin ki?
Abi Sonel niye istemiyorsun bir şey, ben anlamıyorum ya.
Bende var para.
Hayır Mert istemiyor abi, Şerif'le gidiyor. Ananın senin de ya. Bitti AWP.
Ah! Ah!
Tam niye deşlemedin bak. Sen kerisin oğlum.
Öyle mi?
Ultim var, korkma.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Adam Cüneyt Arkın gibi ayakta öldü lan.
O ne lan ya? Onu.
O ne?
Bir dakika, o ne o ne? Bak bir mor baksana, yakında bir şey var mı?
Ne?
Adam
Bir şey fışkırdı.
Ya fışkırtmadı o. Oğlum adama baksana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o ne diyorsunuz lan?
Arkadaşlar adamın pipisi var mı? Bana onu söyleyin. Ona göre yanlış yaklaşacağım.
Dur bakacağım.
Ben de başka yerde
önündeki pipisi galiba.
Abi öyle, acaba dinleyecek boyutta değil o. Ne olur bir adam gibi bakın şuna.
Senin ananın avradı
ya önüne bağlamış işte.
Bu bağlama değil oğlum.
Yapıyor.
Lan nasıl yerli?
Bakayım.
Önüne bağlamış, hiç mi görmediniz yerli? Afrika yerleri önüne bağlıyor.
Ya öyle Bağlanmış falan değil, adamın göğüs kafesine kadar uzanmış. Şuna bir bakın.
Merhabalar.
Ananı s**tim, dur dur. Çocuğu silah alamadım.
Nope.
Ya ananı s**tim ama ya. Abi çok heyecanlandım. Bu nasıl geldi ya? Ya abi heyecanlandım s**tim ya. Vallahi heyecanlandım. Chat bunu saymıyorum. Bu ne abi ya?
Bir daha GTA oynarsan s**tim beni.
Bruh.
Kanka ya of be. Aptal oyun ya.
İzliyor musun? Hı. Bak bu flash'ı biz Türkiye'yi bir de ben atabiliyorum. Hazır mısın?
Oğlum öyle bir flash attı ki suyu döktü.
Uyudu lan. Muti çok değişik bir çar ya. Gerçekten çok enteresan bir çar Muti ya.
Güzel bir dövüş sahnesi hocam. Uyudun mu? Amını yardım.
<laughs> Muti kalk yatağına yat yazıyor.
Niye zıpladın ya?
Rıp tıp tıp tıp. Dur bir tane daha vardı. Yenisi çıkmıştı. Bunu yarım bırakmıştık değil mi? Şu. Dur bunu da izleyelim serisinden. Sonra devam edelim. Lan oğlum benim kafam hassas, öyle yapma ya. İçinde beyin var bunun, beyin. 7/24 çalışan bir beyin var ya.
Ben boş zannediyordum.
Allah Allah ya.
Buraları gibi oldu.
Hayır değilim.
Lütfen beni Manyak şeyler yapacağım.
Tamam.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Şu an bir konsola 5 milyar vermek yerine gidip 10 milyar verirsin ve bilgisayar alırsın. Dolar ne kadar? Dolar. Tamam. Hiçbir şey almayın. Hiçbir şey almayın arkadaşlar. Hiçbir şey almayın ve yok olun.
Geldim kardeşim. O çocuğu ben yakalandım Kemal.
Kapat lan bilgisayarı. Git yat.
Benim cyber.
Gidin artık.
Birine 72, birine 78 vurdum.
Spike planted.
Long'u ben peekliyorum.
Tek at ona.
XANTARES peek mi? Yap bakalım. Çok iyi.
Bir döner ayran 5,5 lira. Döner ayrandan 5 lira daha pahalıdır. Ayran kaç liradır? Şimdi bir döner ayran 5,5 lira. Döner ayrandan 5 lira daha pahalı. Ayran 50 kuruş işte.
Yazık kafana.
Yanlış mıyım? 25 mi? Nasıl ya? Ne s**eyim, IQ'm düşük çıktı. Nasıl 25 kuruş oluyor ben hala anlamadım. Yazık.
Ben nasıl yaptım ama? Ben nasıl yaptım? Anladınız mı? Bunlar şey sorular arkadaşlar böyle. Bunlar böyle beyin yakan sorular. Nasıl yaptın açıkla. Yok muydun? Bana da soruldu az önce. Ben dedim ki büyük ihtimal dedim ayran dedim normalde daha pahalı 1 lira falan ama dedim dönerle birlikte satıldığı için dedim promosyonuyla ayranı daha ucuza koyuyor. Yani döner normal ham fiyat olur. Zaten bir fiyatı vardır dönerin. O fiyat artı ayran alırsan yanında bir de şu fiyat. O da genelde gelirin böyle hani gelişine değil de bir tık üstü olur. Ondan da sürümden kazanırsın. Ayran yanında tuzu biberi gibi düşün yani. Yok tuzu biberi beleş oluyor da. Anladınız işte yani o şey mecazi anlamdaki. Baba bizde yani çalışıyor anladın mı? Direkt yani ticari. Pıt pıt pıt. Buçuk lira dedim. Orada bir yanıldım doğru. Buçuk lirada bir yanıldım. Doğru. <laughs> Babam 5 bardak ayran veriyordu doğru. O yüzden battık. Aynen. Onun gelişi gidişi yoktu artık yani onu. Babam kebabı da beleşe verdiği için. Yani çocuklar ayran alıyordu yanında kebap beleşe veriyordu parası yok yazık falan diye ama olsun o zaman yendi bitti yaşandı bitti saygısızca olsun. Afiyet olsun chat. Sizin karnınız doydu be olsun be. Onun da bir ne olacak yani artık ne yapalım.
Kafana. <laughs> 50 kuruş değil mi ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir telefon şakası yapacağım. Hakkı'yı arıyoruz.
Efendim?
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Neyin bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka bedelini.
Neyin bedeli kanka?
Benim hakkımda kötü kötü şeyler söylemişsin.
Söylediler mi? Açıklar mı ettiniz?
Derya söyledi. Benim hikayelerimi, özellerimi anlatmışsın. Kanka telefon şakası, Twitch'tesin.
Kanka sanki oradan buluyor.
Ne kanka? Ne Jirox?
Bir şey demedim kanka ben.
Çağrı'nın Welcome to the Game yayınlarında var mıydın?
Vardım. Kanka sanki oradan buluyor.
Ananı s**eyim. Bak ona bir şey.
Öğrenciler yatakhaneye lütfen.
Allah.
Yatakhaneye lütfen.
Tamam efendim, gidiyoruz efendim.
Evet.
Altıma sıçrattın ama haberin olsun.
Yarın alışveriş yapacağız çünkü sanırım çarşamba ya da perşembe günü sokağa yasağı çıkmaya geliyor. Ne oluyor oğlum? Mağa geliyor mu?
Ne yapıyorsun lan? Sen de çıkacaksın mı?
O da beni duymuyor.
Oha. Oğlum bu kırık gitti. Mouse döndü.
Dıt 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 dıt. Bayram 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 bayram. <laughs> Mouse söndü. <clears throat>